Minti, Sureka, bunun ne olduğunu söyler misin?
Ha, bu mu? Bu Mintimizin en sevdiği tatlı. Hem de M harfiyle başlıyor.
Peki bu tatlıyı neden yapmış olabiliriz?
Neden olabilir?
Çünkü şöyle bir müjdemiz var. Bhopal'den taşınmıyoruz.
Ciddi misin?
Bunu Minti yiyecek değil mi? Gerçek mi? Yani gerçeği bilmek istiyorsun. Pekala, önce bunu çözeceğiz. Gerçek şu ki senin kazan kızım sıradan bir kaza değildi.
Peki neydi baba?
Polisler bize senin haydutlar tarafından kaçırıldığını söyledi ama sen kaçmaya çalışmışsın ve kazaya da bu sebep olmuş. Haydutlar hareket halindeki araçtan atlamayı başarmışlar ama sen yapamamışsın ve arabayla uçurumdan düşmüşsün.
Evet kızım. Seni kaçıran haydutlar hakkında hala bir bilgimiz yok ne yazık ki.
Ama neden ben bütün bunları hatırlayamıyorum?
Bazı hatıraları unutmak daha iyidir kızım. Son birkaç gündür onlar tarafından takip ediliyormuş hissine kapıldık. O yüzden Omkar'ı gördüğümüzde onun da bir haydut olduğunu düşündük. Bu yüzden Omkar'a karşı bu şekilde davranıyorduk.
Hayır baba. Omkar öyle biri değil. O kibar bir insan.
Bazen insanlar senin gördüğün gibi değildir hayatım. Haydutların neye benzediği hakkında hiçbir bilgimiz yok bizim. Ama onlarla bir kere daha olay yaşamanı istemedik. Seni bir kez kaybetmiştik. Tekrarını göze alamazdık. Tek istediğimiz seni güvende tutmaktı. Bu yüzden seni Bhopal'den uzaklaştırıyorduk. Üzgünüm kızım. Senden bir gerçeği saklamak için sana 100 yalan söylemek zorundayım. Bu işe yarar mı?
%100 yarar. Gelin. Bunu götürüp onun yüzüne çarpalım. Bundan sonra kızınıza asla dokunamayacak. Omkar? Omkar nerede? Hemşire! Hey! Hemşire! Bu hasta nereye gitti?
Efendim, o biraz önce ayrıldı. Durdurmaya çalıştım ama biraz çıkıp hava alacağını söyledi.
Görüntülü arama mı? Evet, neden görüntülü aradın beni?
Çünkü Asutoş.
Minti iyi mi? Her şey yolunda mı?
Aslında Minti.
Söyle artık. Bu nedir? Çok üzgünüm baba. Yakında eve geri döneceğim. Ya bunun da sorumlusu Omkar'sa?
Biz neden karanlık bir odadayız peki?
Beğendin mi?
Doktor Dubey.
Hı? <clears throat> Omkar, bunlar da ne böyle? Ben sanıyordum ki hastanenin projesi hakkında konuşmak istediğini söylemiştin. Bu yüzden buradayım ben
2 dakika, 2 dakika. En azından bir nefes alın doktor hanım. Bu senin için. Bak üzgünüm. Numaranı resepsiyondan aldım ve seni aradım. Çünkü seni biraz neşelendirmek istemiştim. Bu da senin en sevdiğin.
Tatlı mı? Peki bu tatlıyı sevdiğimi nereden bildin? Buna bayılırım.
İyi de <laughs> bu tatlıyı kim sevmez ki?
Çok teşekkür ederim Omkar. Ama neden, benim anlamadığım şey, neden bu kadar zahmete girdin?
Zahmet değildi. Sadece yapmak istedim. Demek istediğim, sen bana çok yardımcı oldun. Bu yüzden sana teşekkür etmek istedim, o kadar. Yani bir şekilde karşılığını vermek istedim. Tatlı bir şeyle.
Öyle güzel görünüyor ki tok karnına bile yenir.
Amca merak etme. Bırak ben halledeyim. Sen eve git. Ben onu eve getiririm.
Ama nasıl?
Sen onu dert etme. Sadece üzülme ve eve git, olur mu? Ben buradayım. Mayura'yı alıp hemen geleceğim. Görüşürüz.
Evet. Teşekkür ederim. Omkar, ben çok güzel bir gün geçirdim.
Bu sadece başlangıç. Daha asıl olayı görmedin.
Asıl olay mı? Nedir o?
Unutma, ben seni hep mutlu görmek istiyorum. Kurduğun bütün hayaller gerçek olsun.
Omkar, neden bahsettiğini bana açıkça söyler misin? Bu kadar merakta bırakma beni.
Sürpriz.
Omkar, beni nereye götürüyorsun?
Ücretsiz klinik projesi. Başkan Doktor Mayura Dubey.
Omkar, sen burada bir sorun görmüyor musun? Baksana, kalın harflerle yazılmış. Sadece kadınlar için. Ben bir doktorum. Cinsiyetleri ne olursa olsun bütün hastaları tedavi etmek benim görevim.
Kocan olarak yapamadığım her şeyi bundan sonra yapmak istiyorum Mayura. Doktor Dubey, bu hayırsever projenin yöneticisi siz olacaksınız.
Ben mi?
Evet, sen. Biliyorum Doktor Dubey, her şeyi başarırsın. Yakında bu projeyi hastaneye teklif edeceğim.
Ama Omkar, bu çok büyük bir sorumluluk. Benim bu konuda deneyimim yok ki, bu nasıl olabilir? Yapamam ben.
Sakin ol. Çoğu zaman niyet deneyimden daha önemlidir. Ve kesinlikle bundan yoksun değilsin.
Benim kendi kliniğim mi olacak? Bu büyük bir sürpriz Omkar. Nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum.
Teşekkür ederim Omkar. Teşekkür ederim. Ben çok üzgünüm. <laughs> Ben...
Sorun değil. Bu benim arabamın sesi. Bir bakıp gelin.
Biliyordum. Senin gibi aciz bir insan kendini asla düzeltemez. Bu yüzden arabana bir izleyici yerleştirdim. Böylece istediğimde seni izleyebildim. Senin gibi insanlarla başa çıkmak için teknolojinin desteğini almalıyız. Neyse. Uzun lafın kısası, Mayura nerede?
Neden? İzleyicin onu söylemedi mi yoksa? İzleyici kullanmayı öğrenmişsin ama görgü kurallarını tamamen unutmuşsun. Karı koca arasına girenlere terbiyesiz denir. Sana ücretsiz bir tavsiye vereyim. Hayatımda pek çok kez terbiyesiz davrandım. Ama faydası olmadı. Yani pek gerek yok.
Tamam peki. Tavsiyen güzelmiş. Ama buna ihtiyacım yok. Çünkü asla öyle davranan biri olmadım ben. Bundan sonra Mayura'ya dokunamayacaksın bile.
Omkar, sorunun ne biliyor musun? Çok fazla konuşuyorsun ama ben eyleme inanırım. Bekle biraz. Bu mahkemeden uzaklaştırma. Bir kere daha Mayura'ya zarar vermeye çalışırsan veya onun yakınında görülürsen bu senin sağlığın için iyi olmaz. Güçlü mermer kralı Bay Omkar. Bana bak. Mayura'dan en az 150 metre uzakta olacaksın yoksa seni hapiste görürüm, anladın mı? Bu tavsiye değil, bir uyarıdır. Mayura'dan uzak duracaksın.
Sen kimsin ki beni uyarıyorsun ha? Bu uyarının beni korkutacağını mı sanıyorsun yani? Ben fazlasıyla değiştim. Artık eski Omkar değilim. Hatalarım için özür dileyeceğim ve bedelini ödeyeceğim.
Ben bir doktorum ve tedavi etmek görevim. Söyleyeceklerin benim umurumda bile değil. Bundan sonra hiç fark etmez. Az önce dediğimi sakın aklından çıkarma. Mayura'dan uzak duracaksın. Kendi iyiliğin için.
Doktor Neil?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.